Herkese kadar arkadaşlar, Kerem Sezgin hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Sedat var.
Aferin lan.
Hoş geldin Sedat.
Lan e, ben, ben son önce giremiyorum.
Kanka biz girdik.
Ağla o zaman.
Mal mısın?
O adam balık
Belki SonOyuncu SonOyuncu ağlama seslerini duyar belki.
Hayır diyor ki bana e, şey Kerem. Kerem.
Ben yapmışımdır la.
Aha böyle gidersin.
Bak diyor ki aşırı fazla durmadan beş saat boyunca spam yapmak falan diyor.
Ha, spam yapmış bak bedava gidiyor.
Arkadaşlar bu lagda yani sizin için video çekmeye çalışıyorum. Ee, şimdi bir dakika.
Kerem.
Berkin, Sedat'ı sen mi attın?
Ya oğlum bir şey diyeceğim.
He.
Beni gruptan atanı var ya.
Ya oğlum bir sus bir sus bir dur bir şey anlatıyorum Kerem'e.
Lan ne atıyorsun göt, ölüyorum senin yüzünden.
Ya tamam oğlum biz tamam Berkin söyle.
Oğlum bak. Oğlum aşı, aşırı e, ağır fazla durmadan beş saat boyunca spam yapmak falan diyor.
Kanka ben sana e, şu elbisin sonuncuyu atarım sana.
Hayır banlanmış ba- cezanın süresi on üç on üç ayın.
Mal. Ha, üç gün ben yemişim. Spam yapmışım böyle aynı şeyi yazmak durmuşum.
Yo ben öyle bir şey yapmadım ki. Ya abi
Kanka yaptın yaptın. Dün yaptın ya hani şeye gelin diye.
neye? Neye lan?
Hani e, SonOyuncu'da yapılmış bir eser var falan dedin ya.
Mal o değil ki. Dur ya kesin şey yaptı abi ya. Dur, adı neydi onun? Semih yaptı kesin.
Kanka şu Eren'i bir bulabilsem. Aha Eren geliyor.
Abi
Vallahi Eren geliyor. Dur.
<coughs> kesin Semih yaptı ha.
Sedat öldü mü?
Dün akşam ver dün akşam verdim ya ona.
Ha öldü. Yazdı ki velete bak velete. Velet oğlu velet yazdı.
Kanka adamın seti kesin benden iyi.
Evet.
Oha!
Aha chestplate attı. Al giyme chestplate elmas attı.
Shift basar artık mal. Ay derekten hacı derekten.
Lan lan lan. Uf.
Rekkede.
Uf be, hele şükür arkadaşlar, bir kalp bile gördüğünüz blok hit yaptım. Aşağı uçurmak için ama uçmadı.
Evet, gördünüz Marco sekiz yaptı.
Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bu lakta sizin için video çektim. Bu arada V I P'liğimin son günü. Bunu da belirtmek isterim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha şunu söylemiş miydim bilmiyorum. Ee, bundan sonra videolara şey intro falan gelecek. Görüşmek üzere.